Frankfurt'tan selamlar. Herkese merhaba. Dünyanın sırları peşindeki kadın ben Ceren Alican. Bu sefer size yine Almanya'dan sesleniyorum. Bu kanaldaki benim ikinci Almanya videom olsa da Almanya'ya daha önce pek çok kereler geldim ve pek çok şehrini gezdim. Şu anda daha önce hiç gezmediğim bir şehri olan Frankfurt'tan size sesleniyorum. Aslında buraya Rammstein konserine <laughs> gelmiştim. Yani Rammstein konseri olmasaydı Frankfurt'a ne zaman gelirdim açıkçası bilmiyorum. Pek önceliğim olan bir şehir değildi. Ama geldiğimde gördüm ki buraya haksızlık etmişim. Çünkü gerçekten Frankfurt inanılmaz güzel bir şehir çıktı. Hatta şehre ilk adımımı attığımda burası çok geberik bir yer diye düşünmüştüm ama hiç öyle değilmiş. Gökdelenlerle dolu şehir dokusunun arasında inanılmaz bir orta çağ şehri çıktı. Ben de şaşkınım yani, böyle bir şey hiç beklemiyordum. Frankfurt Almanya'nın müzeler şehri, Frankfurt Almanya'nın ekonomi şehri, ekonomi merkezi. Bu yüzden de Almanya'nın en pahalı şehri, Almanya'nın en büyük beşinci kenti olmasına rağmen en pahalı şehri. Pahalılığı konusunda okuduğum bloglar çok haklıymış. Pahalı bir kent ama hakkını vereyim, tahmin ettiğimden çok çok daha güzel bir şehir çıktı. Şehrin merkezi Römerberg meydanıyla ben de Frankfurt keşfime başladım. Ve her videomda olduğu gibi bu videomda da bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Frankfurt Gezi Rehberi video açıklamasındaki linklerde Frankfurt'a gelmeden önce bilmeniz gereken, her şeyi almanız gereken bütün notları sizinle paylaştım blog yazılarında. Orayı da kontrol etmeyi unutmayın. Ayrıca bu tarz gezilerimin devamı için de kanala abone olmayı ve Instagram hesabımı takip etmeyi de unutmayın.
Şehrin ana meydanı olan Römerberg, altı yüz yıldan fazla süredir Frankfurt'un belediye binasına ev sahipliği yapıyor. Römerberg ismi evlerini belediye meclisine satan ve tüccarlık yapan Römer ailesinden geliyor. Meydandaki tüm binalar İkinci Dünya Savaşı esnasında zarar görmüş olsa da Orta Çağ dönemindeki orijinal şehir dokusunu yansıtacak şekilde yeniden inşa edilmiş.
Ve hemen Römerberg Meydanı'nın arka tarafında asla kadrajlara sığdıramadığım yükseklikteki o meşhur katedrale geldik. Frankfurt Katedrali. Gotik, Ortaçağ, Barok, Art Nouveau, bunların hastasıyız.
Frankfurt Katedrali doksan beş metrelik çan kulesiyle kent silüetinin en görkemli mimari unsuru. Gotik stildeki cephesiyle hem Römerberg Meydanı ile bütünlük oluşturuyor hem de gezginleri kent merkezinde tutmayı başarıyor.
Bu iğrenç espriyi yapmayacağım <laughs> ama siz anladınız o iğrenç espriyi. Burası Goethe'nin evi, Goethe House. Johann Wolfgang von Goethe, önemli bir filozof ve yazar, aynı zamanda devlet adamı. İkinci Dünya Savaşı'nda bir kısmı tahrip olmuş. Hatta neredeyse sadece bodrum katı kalmış olan bir ev burası. Şu anda tabii modernize edilmiş halde. Burası Goethe'nin doğduğu ev. İçerisinde Goethe'ye ait pek çok eşyanın bulunduğu bir ev. Şimdi içerisinde gezmeye çalışacağım fakat girişini bir türlü bulamadığım için giremiyorum.
Edebiyat tarihinin en önemli isimlerinden biri Johann Wolfgang von Goethe. bin yedi yüz kırk dokuz yılında şu anda müze olarak faaliyet gösteren bu evde doğup büyümüş. Dört katlı bu evin içerisinde on sekiz adet oda bulunuyor ve her biri dönemin burjuva stil yaşamını yansıtan antika eşyalar ile dolu. Edebiyat severler için evin manevi değeri, Goethe'nin en önemli eserlerinin bu evde yazılmış olması sebebiyle içindeki eşyalardan çok daha yüksek.
Olanlar için büyük anlam ifade edeceğini düşündüğüm bir oda burası. Genç Werther'in Acıları kitabının yazıldığı oda. O kitabın yazıldığı masa. Üstelik sadece Genç Werther'in Acıları değil, birçok kitabın, birçok şiirin, birçok hicvin de yazıldığı oda. İtiraf edeyim, evin içi aşırı kasvetli. Evin içinde gezerken şöyle bir boğulduğumu hissettim. Ama bahçeleri çok iç açıcı. Yani evin kasvetiyle bahçelerin ferahlığı inanılmaz bir tezat oluşturuyor.
Euro iki bin yirmi dört münasebetiyle biliyorsunuz Almanya'da oynanıyor bütün maçlar. Her tarafta öyle fanzonlar kurulmuş, insanların toplaşıp maç izleyebilecekleri, biralarını içebilecekleri yerler kurmuşlar. Man Nehri'nin kenarına kurulmuş Frankfurt'taki de. Yani gönül isterdi burada bir yarı final izleyeyim fanzonda ama bize nasip olmadı maalesef. Çok üzgünüm.
Men Nehri, Ren ve Tuna nehirlerini birbirine bağlayan bir nehir. Frankfurt içinden geçtiği şehirlerin en büyüğü. Şehri ortadan ikiye ayıran bu nehrin kenarı Frankfurt sakinlerinin zaman geçirmeyi en çok sevdiği yerlerin başında geliyor.
Yürüye yürüye buraya geldim. Iron Bridge, Frankfurt deyince akla gelen silüette en bariz yapılardan bir tanesi. Ben şimdi karşı tarafa geçeceğim. Nehri'nde tekne turu yapabiliyorsunuz. Son dakika, günün son tekne turuna yetiştim ve kendime bir şımarıklık yapıp, aslında fiyatı biraz pahalı. elli dakikalık tur yaklaşık on dört buçuk euro falan gibi bir fiyatı var. Ama çok canım istedi ve bu şımarıklığı yapacağım deyip son dakika bilet alıp tekne turuna katıldım. Şimdi nehirde güzel bir tekne turu, elli dakikalık bir tur beni bekliyor. Şahane bir tekne turunu geride bıraktım. Başladığım yere geri döndüm. Iron Bridge'e. Şimdi Iron Bridge üzerinde küçük bir yürüyüş yapacağım.
Demir Köprü eski Frankfurt'un Orta Çağ'dan kalma iki bölgesi olan Römerberg ve Sachsenhausen'u birbirine bağlıyor. İkinci Dünya Savaşı'nın son demlerinde havaya uçurulan bu köprü savaştan hemen sonra kısa bir süre içerisinde yeniden yapılmış.
Alt Sachsenhausen isminde bir mahalleye geldim. Frankfurt'un ortasında İkinci Dünya Savaşı'ndan kendini korumayı bir şekilde başarmış. Daha doğrusu kalanları iyi restore edilmiş diyeyim. Yani korumayı başarmış çok doğru değil gibi, çünkü bana çok doğal gelmedi binalar, açık konuşmak gerekirse. Mekanların sıklıkla olduğu, restoranların, barların olduğu bir mahalle, bir ortaçağ mahallesi. Tam bana göre bir mahalle.
Sachsenhausen nüfus ve alan bakımından Frankfurt'un en büyük bölgesi ve Frankfurt şehir ormanı ile komşu. Eski çağlarda elma bahçeleriyle meşhur olan bu bölge on sekizinci yüzyıldan bu yana elma şarabı ile biliniyor.
Bir gezinin, bir videonun daha maalesef sonuna geldik. Mükemmel bir konser izledim. Rammstein inanılmazdı. Bilen bilir zaten, Rammstein dünyanın en iyi sahne performansına sahip gruplarından bir tanesi. Telif yememek için konserden hiç görüntü paylaşamıyorum maalesef sizinle. Fakat Instagram hesabımda öne çıkanlar kısmında Frankfurt öne çıkanlarında konser görüntülerini görebilirsiniz. Oraya öne çıkanlara bırak. Frankfurt benim için oldukça keyifli bir gezi oldu. Hem Frankfurt'u tek başıma gezmek çok keyifliydi, hem de konser <laughs> gerçekten çok keyifliydi. Ve bu geziden aldığım bu keyifle sizin için dolu dolu gezi rehberleri hazırladım. Video açıklamasındaki linklerden görebilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda yepyeni ülkelerde, yepyeni şehirlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.